Evet, selam arkadaşlar, herkese tekrar birlikteyiz. Şuradan bir ikon yapmak istedim çünkü çok fazla kart birikti elimde. O kartları da hızlıca artık bitireyim dedim. İkonda yani artık bok gibi <laughs> geldi. Şansımız bu sene kötüydü Puşkaş dışında. Kapita'yı da eh diyorum, sayıyoruz. Şunları bir yapalım. Ondan sonrasına tekrar bir bakacağız. Yine klasik konsey şeklinde yapacağım. Bunlardan zaten bir beklentim yok. Hemen hızlıca geçelim. Bakalım konseyde bu sefer ne gelecek? Hangi başı çekeceğiz bakalım. Ona göre de tekrar bir yani hızlıca bakalım ne geldiğine bir bakalım. Görelim. Kontrol edelim bir. Yanlış yanlış heyecandan. Dur bakalım. Şimdi gelelim şuraya. Kontrol edelim. Bakalım. İkon diyelim. Yine klasikten başlayalım şöyle. Hangisinden başlayalım? En başından. En baş Japonya. Japonya seçelim. Yok. Aşağı inelim. Ne vardı? Fil dişi. Finlandiya. Yok. Güzel. Şöyle aşağı inelim. Evet. Fil dişi Drogba. Yok. Oradan şeye girelim. Danimarka. Yok. Güzel. Galler olur. Yok. Rush ya da şey. Bir ne vardı? Gana. Gana mı var? Gana'ya bakalım. DG'yi bitiriyor muyuz? Ne oldu? Takıldı lan bir an Essien, Prime Essien çok iyi olurdu da. Neyse. Çek Cumhuriyeti'ne bakalım. Yok. Çin Halk Cumhuriyeti'nden <laughs> zaten kimse yok. Cezayir'i geç. Danimarka şeyi bitirdik galiba. Hırvatistan bakalım. Şuker falan yok. Çok güzel. Hollanda'yı falan geç. İngiltere'yi geç. İrlanda. İrlanda çıkmasın. Güzel. Roy Keane'den kurtulduk. Kuzey İrlanda da var. İskoçya'da var. İskoçya diyelim. Dalglish yok. Dalglish olsaydı iyi olurdu. Kuzey İrlanda. George Best yine yok. Şöyle bakalım. Kim var başka? Kanada, Karadağ, Japonya'ya bakmıştık. Kamerun'a bakmadık değil mi? Eto. Ah Eto olsaydı, ah Eto olsaydı. Buradan İspanya, İsveç. İsveç var. İsveç. Tamam. HL'yi de bitirdik galiba. Bakalım ne var? Meksika yok.
Nijerya var galiba. Norveç'te zaten yok. Nijerya'ya bakalım. Yok. Portekiz'i geç. Romanya Hacı. Oh, çok güzel. Rusya. Şapka Reis gelecek mi? Gerçi mid de çıkabiliyor da. Şapka Reis geliyorsa bari o gelsin. Draft'ta oynadım. Son maçta 4-3 yenildim. Şey de vardı. Yaşin de vardı. Çok iyi kaleci. O para yetmez ama iyi kaleci. <laughs> Sırbistan yok. Güzel. Ne olsun? Burada ne var ki S'de? Suriye geç. Geç. TZ'de de yoktur herhalde. Türkiye var. Türkmenistan, Ukrayna çıkma. Şevçenko var zaten. İyi tamam, bir tane daha Şevçenko zaten medium olamazdı. Yani mid olamazdı daha doğrusu. Prime olurdu. O da Allah'tan olmadı. Böylece TZ de bitti. Atladığım şey yok galiba. C'ye bir bakalım. Gerçi B yok. C'ye baktık. B'ye bakalım. Beyaz Rusya, Bolivya, Brezilya'yı geç. Bulgaristan'ı geç. Ha, geçme. Heh, tamam. Okey. Tamam. A'da zaten büyük ülkeler vardır ama yine kontrol edelim. Aynen Almanya, Arjantin, gerisini boş ver zaten. Yine büyüklere kaldık. En başlarına bir bakalım. İspanya. 3 tane var bende. 3 tane var. Çok güzel. Yok. Güzel. Portekiz'den kimse yoktu. İtalya'dan da kimse yok. İnşallah çıkmaz. Çok güzel. Hollanda'dan da kimse yok. Var. Şey var. Bir tane çıkabilir. Bende bir tane Hollanda var. Overmars. Aynen. Overmars var. Güzel. Hala aynı adam var. Güzel. Almanya. Klose'yi verdim. Onun için kimse çıkmaması lazım. İnşallah çıkmaz. Ya da Mateus çıksın. Hadi Mateus çıksın. Mateus'un şeyi var. <laughs> Kiralığı vardı bende. Fransa'dan kimse yoktu galiba bende. Cantona'nın kiralığı var. Tamam. İngiltere, yani İngiltere'den çöp. İngiltere çöpü yok. Brezilya mı Arjantin mi? Brezilya mı Arjantin mi? Hangisini seçsek? Brezilya seçelim ya. Çıkacağından değil. Hadi. Hadi Brezilya. Ananı Pele, Pele geldi. Pele geldi. Pele geldi. Oh, Pele geldi. Çıldırıyorum.
Ah, Pele geldi. <laughs> Sonunda be, sonunda be, sonunda. Sonunda be, of be, of be, sonunda ya. Pele, Pele, Pele. Ulan ilk şunu gece yapmasaydım ya. Of, reis geldi ya. Oğlum bu gerçek mi? Bakalım gerçek. Aktif kadroya gönder diyor. Gerçek. <gasps> Ananı, dur bir dakika. 5 beceri, 4 zayıf, yüksek orta, 1.73. Uf, özelliklere bak. Allah'ım. Hız, şut, pas, dribbling, fiziksel. Plase şut da var. Çok iyi trade. Trade de çok iyi. Of, bir kadromuza bakalım bir dakika. Kadromuza bakalım. <laughs> Pele geldi. Dur şuraya alalım. Brezilya zaten demeye de gerek yok. Direkt çıkacak. Of. Yan yana Maradona'yla ya. Of Pele. Maradona kiralık ama sen gerçeksin. Bakalım. Of, kimin yerine ne koyacağız? Ne yapacağız? Ay ay. Bakalım şöyle bir fiyat karşılaştırması yapalım. 5.5, 5, 600, 5, 7. Of. Of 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 of. 5,5 milyon. 5,5 milyon. Beyler sonunda vurduk, turnayı gözünden vurduk. Artık buna bir like yağmuru alırım. Pele çıkarttık, 5,5 milyon coins. Of Allah'ım ya, sana şükürler olsun sonunda ya. Şu kanalında bizim de yüzümüz güldü. Beyler bir beğeni, bir yorumu fazla görmezsiniz artık bana. Pele'yi çıkarttıktan sonra bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben biraz Pele ile uğraşacağım. Takıma monte etmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.